Tekrardan sizlerle birlikteyim. Ufak aksilikler oldu. Tekrardan buradayım. on tane titanyum, on tane ipek akik, iki tane petrol, bir tane elmas buldum. Bence güzel şeyler bulduk. Ya bulmadık da ben buldum. Bir de hocam hiç yani bak. Görüyorsunuz simülasyon işte ona dokunulunca halde şey geçiriyor. Ben bunların hepsini survival modda yaptım hocam. Şu evim vardı. Şu eve geçtim. Yaptım yani. Yapıyorum ben. Şimdi uğraşmıyorum da genellikle gelişim amaçlı oynuyorum şimdi. Yani oyunu bitirme amaçlı da daha çok vardı. Selam ejderha adam. Dur ben şunu yerini değiştireceğim. Anıt yapacağım lan. Onun yanlış şeyi kestim. Kırdım. Gel. Buradan atlayayım mı? Aa, dur lan burası Polat değil. Alışmışım o. Lan. Bekleyin. Geçmiyor mu lan? Hadi bakayım. Böyle arada sırada bug oluyor hocam. Dokundum mu düzeliyor işte. Şey. Ne yapacaktık? Heh, anıt yapacağım. Şey yok mu lan? Ya ben onların... Lan ne oluyor lan? Titanyumdan mı yaptı? Titanyum blok. Öyle yok. Gerek yok da. Lan. Bak. Çok bir korun. Ee, ne yapabilirim? Petrolden falan. Yok lan. Kendi madeniyle ejderhayı gömeceğim. Gö gömmeyeceğim de. Ben bloktan üç tane de. Lan ne oluyor? Ya şuralar şu kafa durur. Bunu ikinci levelini keseceğim. O videoda birlikte savaşırız. Bir de hocam ben şeyi göstereyim. Ne? Ha, benim chicken grubu ne lan? Tavuğum ben. Bekleyin hemen ben bir çık. Bakın arkadaşlar U I'm bu. U I U U U I D. U I D'm şu. Ee, bunu ne oluyor? Ha, bunu işte hemen arkadaşlar kısmına girelim. Oluştur. Ha, lan. Lan. Bekle. Ha, düzeldi. Ha, ay. Oğlum ne oluyor lan? Tablet çıktı ama. Ha, ekle tıklıyoruz. Buradan U I D'mi yazıp e, girebilirsiniz. Sonraki videomda e, isterseniz sizlerle video çekebilirim. U I D'm bu. Sizlerle birlikte survival oynarız. Bir de benim şehrim var. Bu şehri de sonraki videoda tanıtacağım.